Bugün buraya Buca cezaevi önüne kırmızı bir halı sermeye geldik. Ama bu halı şatafatın, ihtişamın ya da iktidarın gösterişi için değil. Bu halı mağdurların gözyaşını ve adalet arayışını görünür kılmak için serilecek. Bugün İzmir'de görüyoruz ki seçilmişler için kırmızı halılar seriliyor. Ziyaretler düzenleniyor. Kameralar karşısında destek mesajları veriliyor. Ya biz kooperatif mağdurları, hayatlarının birikimlerini kaybeden, evsiz kalmış, borç batağına sürüklenen binlerce yurttaş. Bizlere kırmızı halı yok. Bizlere ziyaret yok. Bizlere dayanışma yok. Sayın Özgür Özel, kooperatiflerle ilgili şunları söyledi. Kooperatifçilik bir iyi niyettir. Kimse dolandırılmadı. Dolandırıcı yoktur. Mağdur yaratılmayacak. Çözüm irademiz vardır. Biz buradan kendisine soruyoruz. Peki Özgür Bey, yönetimleri değişen kooperatiflerin eski yöneticileri hakkında suç duyurularını okudunuz mu? Şenol Aslanoğlu'nun da içinde bulunduğu bu dosyaları partinizden herhangi biri inceledi mi? Bir kişi olsun mağdurlara gelip bunlar nedir, size neler yaşatılmış diye sordu mu? Hayır. Sayın Özel, siz Kayseri'deki kooperatif mağdurlarını makamınızda ağırlarken bizlerin kooperatiflerine zincirler vuruldu. Bizleri görmezden geldiniz. Sesimizi duymadınız. Çözüm üretiyoruz söylemleriyle vakit kaybettirdiniz. Komisyon kurduk. Gelip her kooperatifi tek tek dinleyecek dediniz. Komisyonunuz mağdurlardan başka herkesi dinledi. Çözümü geçtik. Çabanız bile yok. Sadece Cemil Bey'in ve Ahmet Bey'in mağdurlara dayatmaları var. Bu mu sizin hak, hukuk, adaletiniz? Bizler hakkını arayan kooperatif mağdurları olarak kırmızı halının üstünde yürüyen değil, halının altında ezilenleriz. Bugün kırmızı halıyı onların cezaevi kapısının önüne seriyoruz. Bu halının üzerinde yürüyen herkes bilsin. Biz bu tiyatroyu izlemeyeceğiz. Biz bu adaletsizliği unutmayacağız. Biz bu mağduriyeti affetmeyeceğiz. yüzde yirmi iki inşaatı bitmiş.
yüzde yirmi iki inşaatı bitmiş görüyorsunuz. Burada ihalesi verilmiş, üyelerden istedikleri iki artı bir paraya ödedikleri haricindeki rakam bugünün parasıyla beş milyon sekiz yüz elli altı bin lira. Çivi çakılmamış yere dört altı yüz diyen insanlar bu kadar para ödenmiş. Üzerine bugünün parasıyla beş milyon sekiz yüz elli altı bin lira istiyorlar. Bunu da faiziyle istedikleri için yedi milyon yedi yüz bine çıkıyor. Aylık taksitleri doksan beş bin liradan başlıyor. En son taksitin tutarı iki yüz yirmi bin lira. altmış ayda ödenecek. Bu insanlar bu inşaat gelene kadar zaten üç milyon lira para ödediler. iki milyon, üç milyon, dört milyon para ödediler. Biz hukuken sorumlu değiliz diyenlerin. Burada kimin logosu var?
İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Değil mi?
Efendim çok teşekkür
Arkadaşlar, arkadaş. Haluk Bey, sizden bir şey alayım. Tam kameralar devam edelim.
Gelsinler basın açıklamalarını bu kırmızı halının üzerinde yapsınlar.